Kaç gün, kaç yıl olursa olsun elbet bir gün buradan çıkacağım. Yine seni bulacağım Rıza. Seni ve ekibini.
Samir Selman, kalk ayağa.
Ne istiyorsun?
Sana kalk diyorsak kalkacaksın.
Senin ağalığın burada sökmez.
Yürü, koğuşa geçiyorsun.
Neden? Hücrede kalacağımı söylemiştiniz.
Sorgulama hadi.
Bakalım yeni arkadaşlarını sevecek misin? Merakla seni bekliyorlar.
Bakalım.
Beyler, yeni mahkum arkadaşınız. Geç, ranzanı versinler sana.
Bizim paketler ne oldu ya? Hala gelmedi.
Bekle, gelir, işin ne?
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Ramazan, geçsin şuraya.
Yerin orası.
Aga bu mu?
Abdül abimiz. Saygıda kusur etme, rahat edersin.
Buyur abi.
İstemiyorum.
Eyvallah.
Abdül ben. Emrindeyim.
Eyvallah.
Sen gelmeden namın geldi. Çok kardeşimizi kurtarmışsın.
Sen bizim oradan mısın?
Sayılır. Senden Allah razı olsun. Sahip çıkmışsın herkese dışarıda. Ailelerine kavuşturmuşsun.
Bizden olana biz sırt çevirmeyiz.
Eyvallah. Biz de sana yanlış yapmayız. Senin güvenliğin bundan sonra bizden sorulur. Varsa bir ihtiyacın söyle.
Şimdilik yok.
Her zaman emrindeyim. Buyur bir çayımızı iç.
Haydi içelim.
Buyur. Bir çay ver.
Tamam abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.